Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Garten of banban serisi açmıştık. Yusuf arkadaşım yine yanımda. O olmazsa olmaz zaten. Sürekli onunla oynuyorum.
Selam. Selam. Bir aydır bir aydır Garten of banban serisinin devamı gelmiyor ve Garten of banban şey dörde neredeyse on bir gün falan kaldı. Yarın olunca on gün kalmış oluyor.
Arkadaşlar bu oyun Türkçe. İyi olan kısmı tamam. Şimdi bismillah.
Dur. Yeah.
Şimdi burada aa dur lan Türkçe. Kayıp çocuklarının arayan ebeveynler için zaman çok kıymetlidir. Saati ileri almak için tıklayabilirsin.
E karakterleri sen mi seçtin?
Ben de bir hikaye anlatacak sandım biliyor musun? Böyle ne bir korku hikayesi. Ben bir gün zıplıyordum.
Tabii tabii. Tabii.
Zıpladım çünkü canavar yanımdaydı. Onun gibi bir şey sandım. Şimdi hareket etmek için de oha lu yuh. Hareket etmek için W A S D tuşlarına bas diyor lan. Bunu birinci oyunda söylemediniz. ikinci oyunda söylemediniz.
<laughs>
Üçüncü oyunda mı söylüyorsunuz cidden?
Evet, herkes üçüncü oyunda başlayacak oyuna. Nereden bildin?
Herkes ok, oklarla gidiyordu galiba. Ee, ya bunlar İngilizce. Bu ne lan?
Glad to see you've made it.
Bu
I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator
<laughs> Karnında çocuk var.
Evet, beş tane gözlü bir çocuk değil mi?
crash, so uh, I guess I shouldn't be surprised.
altı olması lazım ama beş.
Ay,
Bir tanesi tek gözlü.
Also, again, I apologize for hitting you over the head.
bir sürü çocuk var aslında ama.
In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face.
Bir dakika lan. Ayrıca kafanı vurduğum için tekrar özür dilerim.
You see, for whatever reason, I'm
Ne? Sen benim ka- Aa,
Bam
prone to
banban
Bam.
survival instincts, and I do not trust
konuşuyor. Lan banban benim kafama vurmuştu.
Oo.
myself to not give in to them again.
Evet, vurmuştu, hatırlamıyor musun?
Burada pil buldum lan.
I have locked myself inside of a surveillance room.
Yine drone,
That way I can watch
Aa buradan
yine drone, yine.
you being a danger to you.
şekli şeyi mavi yapacağım.
We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry.
Niye mavi? Niye mavi lan? Niye mavi?
There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned
Tamam.
Her
for quite some
Çok açık mavi
şeyde satır
time.
oldu bu.
satır yapıyorsun ya.
Galiba yine
So just
Diyorum ya,
pil bulmamız lazım.
Bob.
Sadece düşünmediğimden
As
her şeyi,
emin ol.
for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does.
her şeyi, her şeyi de satır satır yapıyorsun ya var ya. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Bir de İngilizcen düşük yani.
Head to the aquatic section. That's where he resides.
Aquatic bölgeye git. Aquatic ne lan?
Hani
Evet. Bir pil de burada. İki tane pil. Buldum zaten bir tane. Bir de burada. Nesneleri hareket etmek için E'ye mi bas?
e,
Nes Oyuncuların en yakında. Bu arada arkadaşlar benim ekranım gözüküyor orada. Çok zor okuyorum. Safari. Ne yazıyor lan orada?
ya kontrol montrol işte. Birinci oyundaki kontrollerden bahsediyor.
Evet tamam. O an yazı dışarı çıktı neyse.
Ne ara bastın lan sen? Ben hala buraya bakıyorum. Maşallah.
Işık hızı.
İnşallah şu e, birinci oyundaki ya da direkt ikinci, ya direkt birinci oyundaki son karakter, şu yeşil şerefsiz karakter gelmez. Çünkü o kadar büyüklükte şeyi ne yapayım ben? Bu oyunda inşallah yoktur. Bir de şu hoca falan yoktur.
Kafana düşecek o kapı. Kafana tak diye düşecek o kapı.
Hoca falan.
O yüzden yapmışlar kapıyı.
Biz ikinci oyunda Banban'ı gör, görmedik değil mi?
Ne yaptın?
It just hit me that you need a key card to operate the cable tower.
Banban'ın tipi, Banban'ın canlı halini çok merak ediyorum.
Shouldn't be too hard to find one. Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
Aha kart.
Tor.
Aha bu şey değil mi? Ahtapot. Kaslı maşallah.
Kalktım diyor.
Çok kaslı he. Bayağı kaslı olmuş. Yerdeki bu çizimler ne şimdi? Tavuk, tavuk, tavuk deyip ha.
Tavuk.
<laughs> O böyle kuşu tavuk diyorum ya. Tövbe estağfurullah.
Tavuk. Açsana orayı.
Elma, kalem.
Orada hani şey var. Hani hani hani.
Aa, ben turuncu aldım sanıyordum. E yani.
Turuncu renk körü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Işığın orada mı durmam lazım yoksa?
Hayır ya, taranıyor. Taranıyor. Silah var mıymış diye taranıyor. Dur bakalım beyefendi silah var mı?
Aa dur, kalem buldum.
Dur bakalım beyefendi silah silahın var mı?
O zaman kalemleri taratıyor bu. Kalem, bütün kalemleri almamız lazım o zaman.
Kalemlerle ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Aa, <clears throat> diye bir ses geldi. Ödüm koptu. Um.
Duvarları boyayacağız. He, sanırım tüm kalemleri bulacağız. Sonra sonra şey yapacağız.
Bu arada teoriye göre Garnop...
Sonra orayı sonra orayı taratacağız. Tarattığımızda da bize bir şey verecek.
Aa, yani bütün kalemleri aldım galiba. Şimdi ben bu kalemler bende kalsın.
Taratacaksın şimdi. Hayır dur ta dur oraya koy.
Aha! Lan! Oğlum ses çok korkunç ya.
Kalemler kalemleri nasıl atıyoruz acaba?
Uçuyorlar. Nasıl sardık? Uçuyorum ben. <laughs>
Ben olsam kalemleri fırlatırdım. Ne yavaş yavaş pıt pıt toyuyorsun.
Tamam sonunda.
Fırlatsana direkt.
Taradım her şeyi la.
Ben direkt ben direkt şey yapardım hatta. Ben direkt tüm kalemleri fırlatırdım oraya. Ee, heh, tamam.
Aha oldu. E ne oldu şimdi?
E, ödülümüz, ödülümüz yok mu? Oraya git. Vardır illaki bir şey. He, oradan bir şey düşmüş.
Bu burada mıydı ya?
Evet. Ya da şaka.
Nap nap. Aa, bu ne lan?
Ölmüş tabii.
Kuen Buaç C.
Queen Bonselia.
Bunu biliyorum.
Slow Selin.
Böyle hi. Hi hatırlıyor musun? Hi.
Hayır.
Aa, buna pantolon koymuşlar, güzel.
Kaptan Filo. Aa! Aa, hangisine şaşırayım bilmiyorum.
Bu mu bu mu?
Bir tane yeni yaratık eklendiğine mi şaşırayım yoksa orada Nabnab'ın olmasına mı şaşırayım?
Bir dakika lan. Ban ban, nap nap, nabnabella, banbane, bambalena.
Nabnab
Lan çalıntı isimler. Kesin banban e, şeyi Bambalena aldatıyordur. Neyse. E, kanka.
Isırmaz, ısırmaz abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Isırmaz abisi.
Hagi vagi mi o? Burada bir yer var.
<laughs> E burası asansör. Şey, Bamba'nın dediği yere gideceğiz. Atuğa motuğa bir şey diyordu. Orası değil ya bence.
Oğlum bak o siyah nap nap. İnşallah e, yani üçüncü oyunda çıkmaz, dördüncü oyunda falan çıkar. İkinci oyunda nasıl üstte bizi kovalıyordu lavuk? Hoş sonunda geldik. İki saattir yolu bekliyoruz arkadaşlar. Huh.
Kesmek zorunda kaldık.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Allah'ım. Onu görmem değil mi?
Aa,
Nap namela mı? Nap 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 Lena nap.
nap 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 ne nap nap bla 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 bla.
<laughs> Ban bana hatırlıyor musun? Ban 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 Bonnie bon. Şimdi.
Bonibon.
<laughs> Ayrıca bu arada bir şey birinci şey de Bonibon demiş. Duymadım sesini de. Oğlum bu turuncu.
Bonibon.
Kasap lazım da burası boş. Burada başı olabilir.
Turuncu tasap mı? Turuncu tasap mı?
Kasap. Kaset yani. Kaset hani Amanda'da değiliz ya.
Kaset mi? Tartı mu? Aman ay, aman da ay tartı olmasın.
Amanda'daki Amanda'daki Leri'yi hatırlıyor musun?
Leri. Tel toşleri.
Ya sen önce buraya gel. Bak bence bilerek çarpıları işaretlemişler. Sonra şuraya gel.
Tabii ki de bilerek çarpıları işaretledi.
Peki ne bileyim buraya koydu çarpıyı. Ben oraya mı götürmek zorundayım yani?
Evet. Zorundasın.
Hadi kır camı. Hadi kır camı oğlum. Hadi. Teşekkür ederim.
Kırdım, parçaladın kalbimi.
Geçemiyorum. Heh. O.
Üzgünüm dostum. Tamam şimdi.
Neden öldürdün onu?
Oğlum oha.
O-
Yemin ederim.
E bizim ya
Bak bana bakan bir şey nabnab sandım biliyor musun? Nabnab bana bakıyor sandım yemin ederim ben.
yansımamız olmayınca. Biz yok muyuz yoksa?
Oğlum biz uçuyoruz abi, biz hayaletiz biz oyunda galiba. Bütün oyunlarda öyle çünkü.
Hı. Biz sadece bir tane bir şeyiz.
Oğlum maşallah öküz gibi kapılar yapmışlar. Abi ya hayvan, hayvan mıyım ben oradan geçeyim ben.
Sanırım karakter çok büyük.
Küçücük.
Yani karakter büyük olması niye o kadar da tapa- yaparlar? Aa,
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar kulaklığım son ses. Lan.
karakter büyük dedim de tapuya nasıl sığacak?
Gitmeyeceğim ben oğlum. Oğlum tablodakinden daha büyükmüş bu. Hayvan gibi bir şeymiş bu ben. Allah aşkına arkadaşlar. Ben bunu ne sandım Yusuf söyleyeyim mi?
Ben şey
Bambaleyna var ya, onun kadar bir şey sandım ben bunu. Bu ne lan?
şey ben de şey dedim. Tara şey tapuyu uzun ve büyük yapmışlar ki taraftar sığsın diye. E karakter tapuya nasıl sığacak?
Vallahi bu sonsuza kadar burada kalmak zorunda galiba.
Ben ben olsam var ya.
Ben sana bir kere bile değmeyeceğim. Bak bu uyanabilir ha. Bu uyanacak kesin.
Kollara bak kollara.
Ahtapot ya. Değdim birazcık. Hiç.
Uyandı bak şimdi bak uyandı böyle gözünü açtı sana jumpscare atacak.
Nereye geldim lan ben?
Taç.
Oğlum çok korkunç gözüküyor lan. Oğlum bekle, orada bir kart vardı ya.
Af, af, üzül.
Kıpırdayamıyorum.
O, yüzünü açtı.
Abi. Para vereyim o zaman. Zor bir gün geçirdiğiniz. Oğlum ne oluyor? Ekranım şey oluyor.
Siz.
Tutuyor beni. Oğlum içine girdim galiba. Nereye geldim ben?
O, oh, Volteius.
Merhaba abi. Nasılsın?
Bunun adı Zolpeyus değil mi? O dev yaratık.
Yemez bu beni değil mi? Yemez bu beni.
Aa, bu ne?
Welcome to my home.
Bu az önce dev dibi değil miydi?
Küçük bak bu.
Or at least, I was supposed to be.
Galiba biz de büyüdük.
Turuncu,
Down in the dark and cold depths of the facility.
turuncu yaratık bizim kadar bir şey olmuş.
The circumstances force you to do things that are out of your nature.
Nasıl büyümüş ya?
Aa kankiler ne haber? İyi misiniz?
When I feel that venturing too far off my path, I accidentally become
Şey, Bambalena'nın derslerinden kaçmışlar, rahatlıyorlar.
Bence de böyle azıcık. Bu ekran çok kötü gözüküyor.
service. I am reminded that my life
Niye böyle oldu?
Yaz tatili gelmiş. Bırak da denize gitsinler ya.
live
Aha futbol, basketbol topları.
all to the point
Rahat mısınız lan? Arkadaşlar çocuklar sakın oraya bakmayın, tamam mı?
never had actual surgery to skin. Can you imagine that?
Sakın oraya bakmayın.
Adam şey, adam ahtapot artık neyse orada konuşuyor, biz denizde yüzüyoruz.
And I years I I need the children to achieve it.
Kanka ne haber?
But do not worry.
Mutlu musun?
I will practice the safest of procedures.
Hmm.
Ham yapacak beni şimdi birazdan. Yanına gidiyorum.
Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and safe so that the surviving children
Hayır ya, bence o sadece hareketsiz biri.
Ben gidiyor mu
Ama
are delivered to the surface safe and sound.
gidemiyor mu?
And of course, deliver me to where I choose to be.
neyse biz denizde yüzelim, bize ne ya? Denize yüzelim bize de.
Bayağı deniz büyükmüş he.
Oh, live the simple life of a completely brainless jellyfish, just munching on shrimp and avoiding any
Evet, tam yüzmelik. Denize bırak kendini.
Ekran çok iğrenç gözüküyor.
I never appreciated how calm he is to have no conscience.
Çünkü burası bir düşünce diyarı gibi bir şey böyle.
I admire your courage,
Ben burada
O yüzden.
giving you the chance to walk away.
takıldım bu arada. Aa, bu sefer kıpırdayamıyorum.
Take it. That way you won't have any chances to
Kardeşlerim bırakın lütfen beni, batın. Heh.
Bak kanka.
Lan ne yapıyorsun?
Bak arkandaki futbol topları, e, basketbol topuyla senin kafana vururum ha.
Döverim seni, döverim. E, bitti mi?
Ben...
No liver, no intestine.
Lan. Banban değil mi bu?
Ama en önemlisi pankreas yok.
You, sir, need to add me organs.
Biz Banban'ı görmüştük bu arada ikinci oyunda sanki ya.
What am I supposed to eat when there's nothing to eat?
Ne yapılır?
Guess I'm going to have to look elsewhere.
Oyunu durduramıyorum ki.
En başta değil.
Dile bak dile.
Çünkü çünkü taksi.
Sen yakışıklıydın, ne oldu ya sana?
Hayır.
Allahu Ekber.
Değildi. Değildi ki.
Ne oldu lan bana?
Ahtapot oldu.
E benim büyük olmam lazım değil mi? Oyunu, oyunun ayarları yok.
Ahtapot ne yapıyor?
Üçüncü oyunun ayarlarını yapmamışlar.
Aa, bu ikinci bölümden değil mi?
Harbi lan. E lütfen oynamak istemiyorum ya.
Şey topluyor.
Ya öf, hiç sevmiyordum ben burayı.
Şey yapıyor.
Aa, burada.
Şey deniz tabuğu, deniz tabuğu topluyorduk.
Burayı, burayı oynamayacağım ben değil mi?
Topladığımız deniz tabutlarıyla da ne alıyordu? Tart alıyordu, oynuyorduk işte.
Oğlum biz bunu bir yedi saatte falan bitirmiştik ya.
Evet, bölümün yarısı buydu. Eğer bu bölüm bu kadar uzun olmasaydı.
Aha! Hani şeyle kumandayla fırlatıyorduk ya.
Güçlerimiz var.
Bu, bu sefer elektrikle mi fırlatıyoruz? Çok saçma. Ay sonunda. Yemin ediyorum. So, nu, n, d, a. E şimdi yine Amanda'nın, ey Aman demişim.
Ne içindi bu?
<laughs> Evet, Amanda'nın yanına gideceğiz. Ve şimdi yine Banban'ın yanına gideceğiz.
Aman.
Banban'ın yanında ve Bambalena da olacak. Ee, sonra bizi kovalayacaklar yeşil cin oraya.
Ay.
Bu arada burası, burası açılıyordu, hatırlıyor musun?
Tabii
Lan salyangoz.
Ne? Nerede?
Abi ben gelmeyeyim ya.
Öldürmez ki bizi. Belki.
Kanka.
Aa, dur biz ahtapot unuttun mu lan?
You are not one of You are new.
Sen onlardan biri değilsin. Sen yenisin.
You need to hide. They are coming.
Saklanman gerekiyor. Geliyorlar.
Kim geliyor?
Bismillah. Lan ne oluyor ekrana? Öldük.
Simsiyah.
Öldük.
<laughs> Çocuk.
Hep bir yerde doğuyorum.
Kuas. O.
Allah şimdi ayarlara girme sesi çok saçma ya. Yusuf sen duymuyorsun ama. <gasps> Nefes alma sesi geliyor. Böyle lanet bir yere geldik şimdi. Amacım ne? on tane
Suçlu. Yakala diyor.
suçlu mu var? Tamam, Yusuf evine geleyim hemen. Aha.
Benim de suçum var lan. Benim mi suçum?
Merhaba.
Asıl sen, sen, kendini, kendini nasıl yakalayacaksın?
Aha burada da var. Galiba şunları şu ee, bu kaçıncı bilmiyorum.
Kendini nasıl yakalayacaksın lan?
yirmi tane buldum, gördüğüm her şeyi aldım. Oo, parkur. Parkurda yeteneğim vardır.
Ya öf, öf harita parkuru yaptım.
Ve buraya koyacağız galiba.
Tav tavuları
Aha, orada da var. Şu yukarı çıkayım.
İşte benden kaçamazsın varlık.
Aha. Lan.
Bir yerde kaçamazsın.
Bir ses geldi nedense buradan, baksana. Neyse. Tamam.
Bitti. Ah, ah, arkada kitabı. Arkada kitabı.
Aha. Mavi kart.
Ay ben bağırıyorum.
Burada mavi açılma yeri vardı, gördüm.
Her ah, ah, zıplayacağız galiba bunlara.
Evet, ışıkların üstüne zıplayacağız galiba. Parkur yeteneği var bende.
Ne parkuru? Işıkların üstünden ben de zıplarım.
Gerçek hayatta.
Hani oynar gerçek değildi?
Tamam. Galiba biraz buradayız. Ay, bitirdim sonunda.
E ne oldu?
Ay, şükürler olsun. Oğlum bak, bir canavar gelecekmiş gibi hissediyorum var ya.
E biz buraya tekrar döndük.
<gasps> Ben oraya hayatta gitmem. Orası açılmış.
Gitme hayatta dit.
What happened to you is one of Stinger Flynn's tricks.
Ben gidiyorum buradan.
He left for the progressive sector.
Gidiyorum, bir daha gelmeyeceğim ben buraya.
Deal with rain.
Dur. Banban'ı dinle.
It's open now, which means he's inside.
Odasını gördün mü? Kapısı açık olduğuna göre içeri gir.
You told me and it's too dangerous to do anything in these We have to deal with him.
Ben içeri gireceğim. Girmem lazım. T G on.
Luckily, I have a solution, but you won't like it.
Girmiyor.
Head to the medical sector.
Allah'tan bak, evet. Çok haklı.
Sağlık köşesine git diyor.
Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar şurada kanalım var, şurada videom var. O videoyu izlemediyseniz izlerseniz, şurada kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yusuf, söyleyeceğim bir şey var mı?
Şey, diğer sonraki bölüm için like atmayı unutmayın. Şey, like, at
Bu şeye bana boynuz gibi durdu. Hah. Evet.
like atmayı unutmayın sonraki bölüm için. Atmazsanız şey olmaz.
Bir de yorum da yazın. Yorum, yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorumda yazın, bir de kanala abone olun.
Evet arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.